Selamun aleyküm guys. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. <clears throat> Ben biraz sıkıntılı usta ya. Vallahi var ya. Şerefsizim ayazda kalmış yarak gibiyim aynı ya. Hiçbir şeyin tadı tuzu yok usta artık. Gerçekten yani. Her şey bu niye amına koyayım bağırıyor? Hiçbir şeyin tadı tuzu yok. Eğer bak. Kaç yaşında başladı bu his? Haberin dur ben bir anlatayım bir saniye. Cigaramdan bir yudumumu çekeyim. Usta <clears throat> on sekizde güzeldi. on dokuzda hafif hafif şeyler başladı. Anasını sikeyim bir yirmiden sonra sıçtı hayat. Gerçekten. Eğer on yediden on yedi, on sekiz veya on dokuz yaşındaysanız harbiden kıymetini bilin amına koyayım. Yoksa insan yarak gibi hissediyor kendini. <clears throat> Haberiniz olsun usta. Ölüme bir adım daha yaklaşıyoruz sonuçta her gün. Bunun da yaşamanın da değerini bilelim. Bir dur kardeşim, burada hayat dersi veriyoruz ya. Hazır ya. Of. Öyle usta. Siz nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyifler meyifler. Bende bir bok yok. Bakalım bugün girdik. West hesabına girdik. Ne yapacağız bilmiyorum. Usta sabah uyanıyorum usta. Tamam mı? <clears throat> Ben üniversite okuyorum. Yaz okulum var. Bir saniye. Yaz okulum var. İşte yaz okuluna giderken işte böyle bir arada bir bilgisayarda zaman geçiriyorum. Başka bir bok yok. Bir de sıcak amına koyayım. O iyice beni bir deli, deli ediyor. Şöyle bir trade'e girdim onunla. Ya bu da ne saçma çarı ya. Aman as- Neyse manası bitince bunu keseceğiz zaten. Bu da manasını bitirmez yani, salak değil. Sonuçta karşımızdaki adamlar şey değil. Bot değil, bronz değil, gümüş hiç değil, altın değil. Mesela beyinleri var yani. Bu arada sizde öyle hayattan bezmişlik vesaire var mı usta? Onu da bir sorayım. Cevabını da verin. Amına koduğum kanal bir türlü bir yoluna giremedi. Eski hype'ı yok usta yani, olmayacak da büyük ihtimalle. Ben zevkini öyle çekiyorum, atıyorum. Bu arada bu hesabı bilenler vardır ha aranızda. Eğer eskiden izleyen varsa usta, böyle altı yedi ay öncesine kadar izleyen varsa bilirler. Bizim meşhur Ebu Leheb'imiz. Yani bu çarı seviyoruz usta. Ebu Leheb'i seviyor muyuz? Sevmiyoruz. Yani bize anlatılana göre cahil zaten Arapsa ı-ı, sevilmez usta zaten. Yani bunun şeyi yok. Ebu'su mebusu yok.
Lan bir vurayım amına koyayım. Kaçla koşuyorsun ya? üç yüz elli beşle koşuyor, üç yüz altmışla koşuyorum, vuramıyorum. Bunun ultisi var. <clears throat> Şöyle bir zıpladım usta gördüğünüz üzere. Hatta şöyle anan avradını sikeyim dojladı. Mecbur attım usta o flash'ı. Yoksa geberip gidiyorduk. Geldim lan. Geldim. Şunu şunu şunu. E atacak o değil mi duvardan? E atacak diye bekliyorum usta. Gördünüz. Tamam güzel. Kili bizim almamız önemli değil. Ha, koyduğum, öldüğüm sahneye koymadım büyük ihtimalle. Çünkü rezil bir ölümdü. Yani yapacak bir şey yok, onu koymam. Haydi. Bu ne? Ananı sikeyim. Nice, güzel. O sahneye koyamam usta yani, kusura bakmayın. Yani rezil bir ölümdü çünkü. Gerek yok, kendimizi de şey yapmayalım. Rezil etmeyelim. Gördüm, sakin. Geliyorum. Yakalayın onu. Oradan bir asist alsam yeter la. Nice, güzel. Asist değil, direkt kill'i aldım amına koyayım. Aha, base atamam ya. Burada base atmak biraz geri zekalılık usta. Yani çok fazla farm kaybedeceğim base atarsam. Kanka haydi ping atıp duruyorsunuz da çekin de girelim amına koyayım işte. Tamam, buraya bana yardım edin şuraya. Şuraya yardım edin. Şuraya yardım edin. Tamam güzel, ben gidiyorum. Kanka git çıkın işte geri zekalı. Abicim bak yine lane yarak gibi kaldı. Ananı avradık neyse ya, sikerim lane'i ya.
Onların her adımını önceden biliyorum. Ama şaşırmış gibi yapacak kadar.
Abi mal gibi amına koydum salakları ya. Orayı itip çıkacaktık ya. İşte anlatamıyorsun. Neyse sıkıntı yok. İki farm kaybettik. Kule altında. Evet öldük bir de. Öl.
Silahlarımdan korkmasınlar. Çünkü
Yaklaş lan. Amına soktumun geri zekalısı. Acayip tilt oldum birader. Kafayı bozarsın. Ya V P'lik bir şey yok usta onu. Sadece flash atıp E atıp kestik amına koyayım. Burada V P'lik bir şey yok. Yani.
Ben Nifak'ın kraliçesiyim.
Beyaz atacağım yine, amına koyayım, bezden çıkamıyorum. Eş çalışıyor eş. Eş çalışıyor, ikisini de kesemedi eş.
İhtişamımla
Eşi bulun. Eş kesemedi.
kraliçenin önünde diz çök.
Ne yapıyor bu la? Q'yu çok saçma kullandı. Neyse sıkıntı yok. Bir daha yaklaş oraya da bir keseyim. Amına soktuğum seni. Geri zekalı.
Hükümdarlık bir
Beyni yok ki. Beyni yok.
korku gerektirir.
Ama W atıp sağ tık basınca kesebiliyor.
Ya da tam
Yani beyni olsa sıkıntı yok ama beyni yok yani. O benim zoruma giden şey zaten. İlk öldüğüm sahneyi de o yüzden kestim. Beyinsiz hareketlerden dolayı öldüm yani. O benim aslında benim suçum değildi o. Beyinsiz bir hareket.
değil nasıl önemli.
Anladınız siz. Beyz atayım. Botta bir şeyler oldu. Ve ı-ı. Bottan bir bok çıkmaz.
Rakiplerim eğildi. Diğer kraliçeler de eğilecek.
Taş duvarlar.
Kara örtü ağrılı kalbi.
Nice oğlum ha. Nice, güzel. Kestiler. Dur bakayım. Ha, Azir gitti. Çok geri zekalı bir T P bu arada. Yani hiç gerek yoktu. Nasıl öldünüz oğlum? T P attığını görerek nasıl öldünüz? Neyse sıkıntı yok usta. Şöyle Lich Bane'i kullanarak kuleyi alalım. Nice. İlk kuleyi de aldık. Ayakkabı bizde. Ayakkabı bizde. Güzel. Bir de bilmediğim bir şey var. Bu iki görev tamam, tamamlanınca ne oluyor? Üç görev tamamlanınca daha mı güçlü ayakkabı veriyor mesela? O da yani merak unsuru benim için. Neyse hadi şuraya bir totem atayım.
Kimse karşı gelemez.
Hop hop hop. Şöyle ayak çalımları hop. Hop hop skill dodge'lama. Hop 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 hop. Yok, sıfır, kimse yok.
Bu savaş
Burada base atmak güzel. Yok değil değil. Lane'i temizleyip base atmam. İyi, Q'sunu kullandı, fark ettiniz değil mi? Tamam, Q'sunu kullandıysa sıkıntı yok. Ben burayı hızlı ittirebilirim. Gördüğünüz üzere usta. Hızlı bir şekilde base ittirdik. Şimdi base atmam lazım, şart şu an. Hatta dur bir saniye. Bota bir gideyim ben. Ashe'in ultisine kaç saniye var? on üç saniye. Ben oraya gelmeye Ashe ultisi gelir büyük ihtimalle. Bir saniye. yedi.
bu taç için katil oldum. Siz asıl şimdi korkun.
Şimdi eğilebilirsiniz.
Kes bunu da. Nice lan. Helal lan eş. Eş benim adamım ya. Eş benim adamım. Bu oyun eşi adamım olarak seçtim. Ha, evladım olarak Kayn ebedi şu anlık. Yani Kayn'dan devam evlat olarak. Evet, bot kuleyi aşmamakta ısrarcılar. Bot kuleye vursalar aslında bak. Mesela
Kraliçenin becerisi
Allah'ım ya Rabbim ya. Bu oyunu vallahi ben mi öğreteceğim bu saatten sonra yani bu ecnebilere. Aslında Türkler gerçekten bu oyunu daha iyi oynuyor. Ama işte trollemeseler trollüyorlar yani. T R'de çok trolleyenler var. Dur bakayım. O yüzden zaten West'e geçiyor. Yoksa T R'de bir problem yok usta. Oyuncular güzel yani. Dur bakayım bir. O ne? O ne oğlum?
Oh Allah the Almighty.
Bizi dört dakika geriye sardı bu ölüm var ya. Bir de eş gidip ort mid minyonlarını alacak yani. Dur bakayım. Eş mid minyonunu almasa aslında geliyorum diyeyim şöyle bir geliyorum diyeyim gitsin oraya. Geliyorum diyeyim. Alma minyonları işte piç. Adamım dedim lan sana ben. Bari büyüyü ben alayım lan. Şöyle büyüyü ben alayım. Büyüyü de alayım. Bir tane minyon aldım.
İttifakları zayıf. Onlara hükmetmek güç.
Güç ister. Biraz yeni kan ister. Oğlum bu Katarina'nın konuşmaları beni sikiyor atıyor ya. Haydi. Tamam şu ejdere de ejdere. Abicim ne yapıyorsunuz? Ama bu böyle olmaz ki ya. Yani ejdere verdiniz ya. Kanka biraz alacağım, kusura bakma. Çünkü oyunda bayağı bir gerideyim. Yani özür dilerim de yapacak bir şey yok. Hadi şunu keselim. Aha mala bak, mala bak, mal mal. Arkadaşlar bu bir mal. İzleyin malı. Evet. Evet. Oğlum bunun büyü direnci itemi yok. Neyse olsun. Kanka kusura bakma da alıyorum yani. Tamam. Dayan orada öldü diyenler bir...
Of, Diana öldü orada ama. Usta ben ne yapıyorum burada? Ayakkabı ve Mejai alıyorum. Çünkü Mejai'yi ben bu oyun stacklerim yani, basit benim için yani. Eforsuz. Evet, Diana öldü demiştim bu arada değil mi? Evet, öldü demiştim ben. Şimdi Müge Anlı'dan şuraya bir katliam desteği istiyorum. Şuraya gel. Oo. Woohoo. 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 <laughs> Lan sikeyim. Çok güzel oynadık, tamam. Bota gidiyorum usta bu canla. Çünkü ittirmem lazım. Mid'de öldüler diyenler. Abi burayı da ittirmem lazım benim. Dur, iki tane potum varmış, onu basayım belki yaşarım. Ama burayı kesin ittirmem lazım. Ölüm pahasına olsa yüz gold yüz gold'tur usta. Şuradan yüz elli gold gelecek yani bana. Aynen öyle. Hatta ne yüz ellisi lan, dur bakayım bir hesaplayayım usta. yirmi birdi. Hatta birleri küsuratları büyük milyonu yüz on gold diyelim. yüz on gold, tamam mı? üç tane büyük minyon, yani dövüşçü minyon yirmi gold'ti, altmış. yüz yetmiş etti. on gold da arkadakiler otuz. iki yüz gold amına koyayım. Oradan aldığım gold iki yüz gold. Bir kill parası. Önemli yani yani. Hiç anımsa, azımsanacak gibi bir şey değil. Gold miktarı değil. O yüzden ittirmem lazım iki yüz gold. Ölseydim yüz gold zarardaydım mesela. Çünkü karşı takıma üç yüz... Bunun bak, bu oyunun bir muhasebesi var usta. Ben bu muhasebeyi size başka, bu başka bir videonun konusu olsun. Kanka öldün. Ben sana bir şey yapamam ki yani burada. Ne yapabilirim ben sana? Hiçbir şey. Abicim ben Zhonya'm olmadan buraya hiç girmek istemiyorum ama ya. Ne buydu? Bu neydi amına koyayım şimdi? Beni öldürme ritüeli mi bu? Sürekli farkındaysanız hep bana oynanıyor her şey. Tüm skill'ler mikiller. Şunu alıp geliyorum, ana sikeceğim, bekleyin. Ya of, bunu beklemek zorunda mıyız amına koyayım yani ya, bir saniye. Mid'de gördüğünüz usta Azir'i. Bu Azir acaba Latince'de nasıl okunuyor? Azir gibi bir şey mi amına? Azir değildir büyük ihtimalle de ya. Azir nasıl okunuyor ki Latince'de? Ez Ezayr falan mı diyor? Bilmiyorum, merak ettim. Şu anda da merakımı giderecek hiçbir unsur yok. Ben nereye gideyim? Ben botta şey midde kalayım. Bu arada farmları görüyorsunuz usta. Yani tek cırt şu. Karşıda da şu. Yani iki bot lane'de salak gibi oynamış.
Ananı sikeyim. Oğlum bana nasıl gangbang yaptılar gördünüz mü usta? Hiç kimse de benim yardımıma, ah çığlıklarıma kulak asmadı. Gavat çocukları. They all came and we waited on mid no reason and oversupport back Thresh solo losing this by not playing with me. Diyor ki Thresh diyor solo kaybettirdi, benimle oynamadı. Dur ben bunlara bir e, talimat geçeceğim usta. Onu yaparlarsa kazandık bu oyunu. Bu oyun kaybettik usta. Yani büyük ihtimalle kayıp bu oyun. Çünkü beyinleri yok bizim takımın. Dur. Listen to my ins instruction nasıl yazılıyordu lan? Instruction. Ee, play with me all. Play with me and uh, start engage. We start engage. Engage. Dur. We need start. Tamam usta. Böyle yaptığımız zaman bu oyun win, haberiniz olsun. Yani demek istiyorum ki Engage'i bizim başlatmamız lazım. Eğer onlar başlatırsa Engage'i biz kaybedeceğiz demek istedim yani. Bu oyun ona sik bir Yok usta, bu oyun yarrağımı biz kazanırız. beş saniye C C yiyorum amına koyayım. C C C C ay hepsi C C. Anasını s- Aa, kazanmışız lan. Aynen. Look. Win. Fight. This win. Relax bro. Relax bro. We dur. This game is winnable. Usta yani bizim de İngilizcemiz azımsanacak gibi bir şey değil. Biz köylü İngilizcesi ama yine de bir şeyler biliyoruz yani. Anladın mı usta? Haberiniz olsun yani. Bu konuda da bir bilgimiz var yani. Ha, direkt hepsi bana C C uyguladığı için bu, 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 bunun ultisi de aynı şekilde bu. O yüzden biz oyunu yapamıyoruz. O yüzden, yani bu yüzden zaten Engage'i bizim başlatmamız lazım. Eri'yi niye yedim hiçbir fikrim yok. Engage'i bizim başlatmamız lazım usta. Bak skill de orada Diana. Yani az daha giyiyordu. Kesin flash attı diyecektim. Evet, flash atmış. Abicim bizim bu e, Azir'in ultisi oldukça bu oyunu kazanamayacağız. Bak orada saçma bir fight başlatıyorlar çünkü ben çok arkadayım. Bu fight, ı-ı, bu fight hiç olumlu bir fight değil. Kazandık bu arada bu fight'ı.
Ben ananı sikeyim. Ben yine arka planda öldüm. Çünkü abi çok şeyleri var. C C yani beni çok çabuk durdurabiliyorlar ancak. Yani orada dayananın nerede dayana bizim? Yani burada dayananın orada olduğunu bilip de ama bu, bak mesela şurayı açsa şu an şey yani Word. Burayı açması lazım ama ki açamayacak. Şu an hiç Word değil mesela. Kaybet, kayıp şu an bu fight. Ve benim artık birazcık ciddiye alıp oynamam lazım bu oyunu. Hiç ciddiye almıyorum şu an yani. Skin'e taşacağını oynuyorum. Eğer Türkse onunla iyi iletişime geçebiliriz usta. Yani sonuçta İngiliz olarak İngilizce anca bu kadar iletişime geçebiliyoruz. Bir saniye. Çok güzel. Çok güzel. Orası çok güzel usta. Orası muazzam. Lan sikim geberiyordum. Gördünüz mü C C'den nasıl çıkamadım? Abi bu oyun win. Bu oyun win.
Seni bekleyeceğim.
Ben burayı ittiriyorum, siz şurayı alın. Ya midi tutacak ya botu tutacak. İkisinden biri. Botu tutarsa mid gider. Midi tutarsa ben botu açarım. yedi yüz gold da alırım. Yani o da güzel. Of çok iyi. Tamam mid gitti o zaman. Hatta dur ben burada bir birazcık bunu rahatsız edeyim. Yok edemedim. Minyon yok. Tamam o öldü bu arada. Öldü aynen öyle. Hızlı bir, bir base'e kadar yürürüm bu korkuyla. Çünkü canım üç. Abi yine satıyor bak. Karşı takım aşırı sattığı için bu oyun gitti. <clears throat> Oo mid iki gidiyor. Neyse tamam mid iki gidiyorken gir. Gir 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 gir. Mid iki gidiyor, gir gir. Lan gitsin mid iki. Senin kafanızı sikeyim sizin. Gidin yengeç geçin orus. Ha bak bu oyun Nati'den geçmiyor. Bu Nati artık şey yapıp durmayın amına koyayım.
Kraliçelerin
Bak Gragas güçlü mesela. Gidin onu kesin.
yarım ittifaklar, dengesiz güçler. Tam bana göre.
Of şuradan ne gold aldım var ya. Of Rabadon bitti lan. Vallahi Rabadon bitti amına. Herkes yaşıyor mu lan karşıda? Şuraya bir totem atayım. Şuraya totem gitmiyor mu amına koyayım? Nasıl gidemiyor? Al. Lan aha ya gidiyor ya. Bak hele çalıya attık.
Hükümdarlığın en keyifli tarafı o idamlar.
Dur usta geleceğim.
Abi nasıl lan? Anlık yedim şerefsiz hasarı. Anlık. Abi Zonya'day diyelim biliyor musun? Ölmem sandım amına koyayım. Nasıl yedim ben o hasarı anlık? Anlık bin yedim usta. Gördünüz değil mi? Şurada bin yazdı anlık bin. Neyse sıkıntı yok. Var amına koyayım. Nasıl yok sıkıntı? Kadim gitti amına. Daha ne kadar büyük bir sıkıntı olabilir daha başka. Sat avradını sikerim böyle itemi. Abicim ultiyi de çok temiz koydum ya. Keşke Zonya'ya bassaydım ya. Zonya'ya bassaydım böyle olmazdı hiçbir şey ya. İkisini de öldü öldü. Neyse belki yaparız bir şeyler. Dur bakayım daha henüz hiçbir şey bitmiş değil. Yarak bitmiş değil. Adamların kadimi var ya. Nanı sikeyim. Ama mecburi deneyeceğim usta yani. Ananı sikeyim öldüm lan. Oğlum. Haydi lan alın lan. Alın oğlum, bu oyunu kaybetmek istemiyorum. Çok güzel lan, eş çok güzel. Eş altı sıfır yirmi oynuyor usta da bir şey yani çok korktuğu için oynadığı için. Ya korkuyor yani. Ananı sikeyim. Bitmedi lan oyun. Avradın aa. Çok oğlum şu an aşırı şaşkınım ya. Şunu sat. Ne alalım biliyor musunuz usta? Biz bir büyü direnci alalım. Şey büyü nüfuzu. Aşırı şaşkınım biliyor musun? Amına koyayım nasıl bitmedi lan oyun? Eş taşıdı, helal olsun eş. Eş benim dedim ama ben eş adamım dedim. Abi Nilah da sıkıntılı ya. Ananı sikeyim. O ne kardeşim, bu ne? Ne oldu burada? Abi ananı sikeyim çok sıkıntılı. Mikrofona falan tükürdüm amına koyayım heyecanımdan. Abi büyük problem ya. Aa siktir, oyun kaybettik. Neyse usta şöyle bir bitiriş yapmak istedim. Sıkıntı yani yapacak bir şey yok. Bir kaybettiğimiz kesinleşti artık orada. Çünkü bilmiyorum neden kaybettiğimizi bilmiyorum. Yani komp olarak zaten saçma bir kompumuz var. Ya aslında kompumuz iyi de karşı taraf çok saçma usta yani. Şunlara bakar mısın amına koyayım? Sanki birleşmiş katıya anti olarak şey yapmışlar. Görüşmek üzere.